Değerli takipçiler, evimde demirdöküm nitron kombi var. Nitron kombi, önünü görün. Benim kombim F beş veriyor. Biz buraya kart değiştirmek için geldik mi Ebru Usta?
Evet.
Kart değiştirmek için geldik ama tüketicim diyor ki ara sıra F beş veriyor. Ara sıra F beş veren kombinin kartının arızalı olma ihtimali yüzde kaç Ebru Usta?
Bir.
Yüzde bir. Kart değiştirmiyoruz. Evinize gelen tamirci yüzde doksan dokuz. Bakın demirdöküm kombimizin demirdöküm nitron F beş. Az sonra az sonra şimdi iyi izleyin. Fan motorunun içinden çıkan pisliğe bir bakın. Bu F beşi neden verir? Hemen onu anlatıyorum. Buradaki gazı fan motoru bacadan dışarı atamadığı zaman hava sivicini durdurur. F beş verir. F beşin ucu açıktır, sayıyorum. Hava sivicinden yapar. Fan motorundan yapar. Elektronik karttan yapar. Bacanız yerinden çıkmıştır, yapar. Ama tüketicim diyor ki ara sıra özellikle sıcak suyu açtığım zaman, sıcak suyu açtığı zaman kombi en yüksek alev modunda yandığı için buradaki alev gazı dışarıya atamadığı zaman pat pat ikide bir sönüyor. Şimdi biz bunu yıkarken içinden çamuru göreceksiniz ve inanamayacaksınız. Bakın ne sıkıyorum? Porçöz. Bu işlemleri asla ve asla kendiniz yapmayın. Kanatların içindeki pisliği bir görebiliyor musun Ebru Usta? Dur. Bakın adeta dolmuş. Şimdi iyi izleyin. İçinden ne çıkacak? Siyahlarımızı alıyoruz gibi değil mi Ebru Usta? Suyu niye akıtıyorsun bu susuzlukta diyenler, abi sen git pijamanı giy, doğru yatağa yat, uykunu uyu. Ve bu videoda şunu da söylemek isteyeceğim değerli takipçiler. Fanı yıkadıktan sonra sakın ayrılmayın. Güzel bir konuya denk getireceğim. Evet, şimdi bakın fanımızın içinden çıkan çamura. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eşinizle dostunuzla videoları paylaşmayı unutmayın. Bu videoların sizlere faydasının olduğunu ben ve sizler kendiniz rahatlıkla biliyorsunuz. Şimdi yıkadık fanımızı. Bu fana bu ilacı sıkmanın hiçbir zararı olmaz. Yok oraya kimyasal ilaç sıktım, vırt sırt bilmem ne. Bunlar hikaye. Burayı adam akıllı duruladığım müddetçe. Evet, dikkat ediyorsanız fana suyu tutarken sürekli boğaz aşağıda. Şu şekil fan yıkanmaz. Boğaz aşağıda. Evet, evet, şimdi bitti. Bakın şimdi iyi izleyin.
Ee, bazı meslektaşlara böyle bir otuz beş kırk saniye bir giydirme bir yapacağım. Bana bazıları meslektaşlarım diyor ki sen kombici misin, soytarıcı mısın? Ee, sen daha önceden ütü tamiratı yapıyordun. Ee, benim bildiğim bilgiyi yani e, beni kombi diye kombinin içine gömerlermiş. Bildikleri bilgilerle. Çamaşır makinesinde öyle, buzdolabıyla öyle. Ben de buradan bana seslenen o meslektaşlara sesleniyorum. Ben hiçbir zaman videonun başına geçip ben bu işin kralıyım, ben bu işin piriyim, ben bu işin ustasıyım demedim. Sizden bir ricam var, istirhamım var. Benim bu YouTube kanalımdaki videolarıma yorum yapıyorsunuz, artistlik yapıyorsunuz ya. Artistliğinizi benim çektiğim videoların altındaki yoruma değil, artistliğinizi, bildiğiniz bilgiyi, o doğruluğunuzu, dürüstlüğünüzü müşterinize yapın. Bana yapmanıza gerek yok ki, ben otuz yıldan beri bu işin içindeyim. Kombiye gireli belki on beş sene olmuş mudur Ebru Usta?
Fazla.
on beş sene oldu ben kombi işine gireli. Ama bazılarınız daha şohbenin ş'sini bilmezken ben sene bin dokuz yüz doksanda rahmetli Turan Ünlü'nün yanında Arçelik yetkili serviste doğal gazla çalışan müşteri banyoda sıcak su, mutfakta sıcak su kullanan şohbenlerini tamirat yapıyordum ben on bir on iki yaşında. Hayat tecrübemle sizlere bildiğiniz bilgiyi unutturabilecek güç var. Ama elektrik kablosu buradan girmiş, teknikmiş, kavamış, ben bunlarla asla yarışmam. Ben işimin doğrusuyum, işimin ahlaklısıyım. Müşteriyi hiçbir şekilde dolandırmam, üçkağıtçılık yapmam. Onun için videolara yorum yazarken lütfen videoların altına yaptığınız delikanlılığı kendi müşterinize yapın. Hani çok iyi ustaymışsınız ya, benden çok iyi biliyormuşsunuz ya. Siz Türkiye'nin, hani ben sadece Türkiye'nin en dürüst ustaymışım ya. Onun için bildiğiniz bilgiyi öyle hazır YouTube kanalında toplu bir müşteriye yorum yazmak çok kolay. Sabredin. Siz de böyle bir kanal açın. Allah'a şükür üç yüz bin aboneyi bulduk. doksan milyon izlenmeyi de bulduk. Bu niye bulundu? Bizi izleyen tüketicilerin sayesinde. Ama bazıları da genelde yüzde yirmisi, yüzde otuzu da bana küfür edip bana gıcık olan tamirciler de yüzde yüz izliyor. Onlara da yapacak bir şey yok. Onun için buradan bizi izleyen tüm değerli tüketiciler bizim canımızdır, baş tacımızdır. Ama bizi sevmeyen, bizi adam yerine koymayanı biz zaten yüzüne bakıp sıfatına insan diye bakmıyoruz. Onun için ne diyorum? İş bilenin, kılıç kuşananın. Nerede kaldık videonun? F beş. Şimdi ben bunu yerine taktığım zaman eğer bu tüketici Ara ara bir daha veriyor. Ara ara bir daha veriyor desin. Adres belli, video belli. Eğer ben buraya, bu ev sizin miydi hocam, kira mı?
Kira.
Kira. Olsun, ev sahibine söylesin, eğer buraya sıfır kombi takmazsam ben de namussuzum. Hayırlı işler, hoşça kalın, mutlu kalın.